Sen nereden çıktın kızım ya?
Ya sürpriz böyle olur işte.
Aman Allah'ım.
Bizim sürprizimiz sadece telefon mu sandın Oğuz abi? Olmaz.
Resmen gol attınız.
Öyle, öyle olmaz.
90'lara taktınız hem de. <laughs> Vallahi 90'lara taktınız.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Canım benim.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Buraya geldiğinden
Çok güzel bir genç kız olmuşsun ya.
Teşekkür ederim.
babanın haberi var mıydı buraya geldiğinden?
Yoktu.
Yemin ederim yok.
Gerçekten yoktu.
Ben kimle geldin? Nasıl geldin? Kim getirdi seni?
Uçakla geldik.
Ay canım benim ya. Çok güzel bir şarkıya başlıyordu. Bence o şarkıyı söylemeli.
Bir şarkı. Bir şey diyeceğim, babanla bir şey yap ama ya.
O söylesin, o söylesin, ondan sonra beraber
Babanla bir şey.
Ya
yaparız.
Önce peki.
Uğur
önce biraz kendi
Tamam,
böceğim, Uğur
söylesin, sonra
önce Sude'yi dinleyelim.
böceğimi.
babasıyla düet yapar.
Dur mikrofonu vereyim Sude'ye.
Deminki ses arkadaşlar aldık bakalım. Sen devam et.
Aslında keşke bir de bir şey çalsam. Viola çalıyorsun ya aslında, keman çalamaz mı?
Aa, keman küçük gelir ama <laughs> Viyolo biraz büyük.
Tamam, çalamam.
Peki tamam, tamam.
Bu deminki şarkıyı söylesin, sonrasında babasıyla tekrar başka bir şarkıda
Hı? Haydi bakalım kızım.
Dinle bakalım.
dinleriz.
Seems like it was yesterday when I saw your face. You told me how proud you were, but I walked away. If only I know what I know today. I would hold you in my arms. I would take the pain away. I thank you for all you done. Forgive all your mistakes. There's nothing I wouldn't do to hear your voice again. Sometimes I wanna call you, but I know you won't be there. Oh, I'm sorry for blaming you for everything I just couldn't do. And I hurt myself by hurting you.